Bu sefer kırıyoruz buraları Aydın.
Abi altı kişi sağda var. Şeye iniyorlar. Büyük yere iniyorlar.
Daha isterse yirmi kişi olsunlar ya.
Coşuyor muyuz? Ben direkt eve giriyorum.
Al bir sağ.
Giremiyorum. Aha da girdim.
Aydın burada kimse girmedi mi? E o zaman lootlayalım abi.
<laughs>
Ben direkt karşıya geçiyorum.
Oy yıkıldım.
Hani arkaya inmişler. Ha, burası bizde abi. Rahat rahat loot yapın, lootumuzu yapın. Aydın adamlar sana yakınsa geleyim. Bay, vurduğum bot muydu Aydın? Sanırım ama çatır çatır bayıltıyorsun birilerini.
Abi gelen var. Abi gelen var.
Bot yok. Bot yok.
Aydın bir gerçek bu. Gucci.
Nerede oğlum nerede?
Önümde.
Marked a location.
Diğer adamı da geliyor. Şurada.
Marked a location.
Geliyorum size doğru.
Basayım mı?
Aydın bekle. Bekle Aydın. Basın basın beraber. Aydın yalnız bırakma.
Bir baygın daha. Önümde önümde önümde.
Aa, yapma yapma yapma.
Helal helal. Temiz temiz temiz.
Değil mi?
Temiz.
Yerinize sağlık.
Marked a location.
Ama bekleyin dedim abi. Ama geldim de ne yapayım?
Kalmıştı.
Bir şey olmaz sana ya. Ya al. Al sen.
Temiz var mı?
Hmm. Yo yo burada arkada kalacağım, o burada. Evet.
Buggy var burada. Durmuş. Evin kapısı açık. Evet burada var büyük ihtimal abi. Bomba. Heh.
Pusuyor, bekliyor. Ama nerede bekliyor?
Gireyim ben önde.
Ben de gelsin biri.
Girdim girdim ben. Burası temiz.
Burada yok. Yan binada o zaman.
Evler. Temiz abi.
Ulan. Yani o ne biçim bir taktiktir ya.
Ben onun içini tahmin ettim. Oraya doğru atladım da. Göremedim onu ya. Tam köşede yatmış.
Başaramadık ha.
Bitir.
Bak şimdi.
Hadi bak.
Taktiği gördün mü?
<laughs>
Bunları öğrenirsiniz ya.
Watch out!
Araba var karşıda. Evin içine girdi.
Çek bombaları çek, çek bombaları çek.
Çok vurdum.
Nerede adam? Adam nerede?
Marked a location.
Önümde. Önüm.
Oha. Nevzat raşlatma adamları bize.
Tamam abi.
Arkadan atıyorlar. Aa yapma ya. Tepede, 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 tepede.
Ay siz sıksanıza lan. Aydın çok iyisin.
Bomba geldi.
Öyle önemli değil. Aydın bekle, sakin ol. Tuğçe yardıma git ona. Bak ye.
Bak, araba. Bir baygın.
Ya anlayamadım ki. Abi bekle, patlatıyorum onu, bekle. Patlatıyorum onu.
Arkadayım arkadayım abi.
Aa nasıl?
Benim tarafımda abi.
Abi hedef ben miyim?
Ben benim tarafım
Çok hızlı gidiyor canım. Canım çok hızlı gidiyor. Nevzat koş bana.
patlayacağım şimdi. Uf.
Bomba at oraya, bomba at.
Bombam yok.
Abi canım çok hızlı gidiyor ya.
Gösterdim, çıkmıyorlar.
Oğlum arkada var, arkada var lan. Arka var. Abi bu ne ya?
Abi cam basıyorum.
Oğlum nereden geldi bana mermi? Aydın kitin varsa kit atsana. Attım adama, vurdum ama ben. Abi bir daha herhalde bayılırsam daha kaldıramazsınız beni.
Yakın oynayalım abi. Karşı bitti mi? Karşı arabanın patladığı yer.
Bomba attım oraya, çıkın oradan. Gitmeyin Aydın, çık oradan.
Alakası
Yok no. Buradan uzaktan görünmez orası. Bak sislemişler oraya, görüyor musun sisi?
Oo, dik dikine sis atmış.
Watch out! Marked a location.
Aynen.
Ha gördüm.
Açıkta bir tane var.
Watch out!
Açıkta bir tane var, sıkayım mı?
Marked a location.
Yo yo üçü. Ben üçlüye sıktım ya.
Benim küçük yedi. Çok iyi. Helal.
Marked a location. Location.
Hmm, üç. Üçlü en üst orta katta var bir tane.
Abi şuraya aslında kafa atamaz mıyız Aydın şuraya?
Watch out! Watch out!
<laughs> Eve kafa atarız ya.
Buraya kafa atalım.
Önlerini kesmek amaçlı. Buradan önünü keseriz hemen. Alanda mı orası?
Marked a location. Location.
Oğlum şurada da araba var lan.
Marked a location. Location.
Ha, görmedim. Adam arabaya biniyor. Yedi bir tane benden. Hepsi gelecek bize. Hepsi gelecek. Aa burası çok iyi. Ha aşağıdaki evi alalım hatta. Yok canım. Aa önümüzde motor. Yani bir zahmet öyle artık değil mi?
Biz? Biz ne alaka? Ben de diyorum siz. Siz nereden geliyor dedim. Kalalım burada ya.
Abi drop'a gitmem lazım. Yelek, kask, pert, araba geldi.
Gerizekalı ne yaptı ya?
Yapma.
Yukarıdan görmesi imkansız abi.
Önemli değil. Arkadan geldi ekip. Ben dedim ki onlar bayıldı ya. Üç, üç baygın vardı orada. Bitireyim dedim onları.
Şerefsiz ya. Ucun, ucundan gördü. Sol
Ya şeydeki Pochinki'dekiler vurdu beni ya.
sol şey yapacak abi. Adamlarını kaldıracak büyük ihtimal.
Ben zannettim Pochinki, bunlar Pochinki'den gelenler de zannettim ben. Ama meğersem üç kişi var ha yukarıda.
Yani, ha, tamam onlar, onlar şey yapıyor.
Adam geldi. Yok Nevzat'ın ayak sesiymiş. Bombanız yok mu? Oraya bomba. Ama kalktı hepsi. Aydın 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 aydın.
Can bas, can bas, can bas. Aydın yukarıdan görebilirler seni. Çık balkona Aydın, çık balkona. Üç baygın var ha orada.
Ya altımızda mı bu? Nerede ya?
Abi dışarıda üç kişi var. Yukarıda tepede. Aslında çıkabilirsin çatıya. Çatıya çıkarsan iyi olur. Birinci.
Ses geldi. Ses yukarıda.
Kimse gitmeyin abi.
Tepeyi göremedim ya. Tepeyi hiç göstermiyor.
Hiç göstermiyor bana, gösterdi ama üç kişi vardı orada. Üç.
Gördüm. Bak şimdi, bak şimdi abi. Kayıyorum. Şu hizadalar abi.
Marked a location.
Tamam. Onlar kaldı sadece.
Onu gördüm. Abi üst tarafta şu işaretim var ya. İşaretimde iki kişi vardı. Sağa açıldılar.
Onlar üç kişi.
Marked a location.
Aynen gördüm orayı.
Ha bak Aydın.
Ama soyanlar.
Aydın sağ aşağıda bir kişi daha var. Bak Aydın. Sağ aşağıda bir kişi var. Aha bak o kayan tarafta. Bak az sol yap yukarıya doğru.
Aynen. Yedi biraz benden.
Dört. Son onlar kaldı işte. Başka kimse yok.
Mermim yok ya. Mermim. Şunda var mı beş elli altı hiç?
Abi alan dışı onlar. Sakın getirmeyin onları buraya.
Köşeden tutacağım orayı abi.
Aa alan dışı kalacaklar. Burası alanda mı lan?
Abi alan o tarafta zaten. O beni gördü.
Aynen. Çok iyisin be. Çok inceydi.
Diyorum.
Aydın bir tane sana yaklaşıyor. Size yaklaşıyor bir tanesi.
Aa çok yedi abi. Çok, o çok yedi.
Marked a location.
Abi
Ay yatıyor bak Aydın yatıyor. Bak sağ altta. Sağ altta yatan var. Eğer kasa değilse o.
Abi direkt sniper'ı vardı.
Aydın aşağıda üç kask var odada. Çok iyisin. Sağda adam var, sağda adam var. Tam son bir mi kaldı onlardan yoksa hepsi kalktı mı? Hepsi kalkmış lan. Orada en az iki var Aydın. Tam son bir. Son bir. Alan dışı kalabilirler. Gerek yoktu be. Gerek yoktu. Tam alan bitti, öldüler. Çok iyi, elinize sağlık.
Eyvallah abi. Sağlık. Hadi abi.
Yani hayatımın en kötü oyunuydu yani. Hedef hep beni seçtiler Tayfun.
Son fight iyiydi ya. Abi oynuyoruz.